Hepimizin üzerine olsun. Bugün dünden başlayarak 2 gündür Kütahya ve Afyon'da bu kurtuluşun ve kurtuluşa giden yolun yeniden hatırlandığı bir dizi etkinliklerle büyük taarruzun ve 30 Ağustos Zafer Bayramı'na giden yolun kutlandığı bu etkinliklerde sizlerle birlikte olmak, kurtuluşun beldeleri olan bu aziz topraklarda sizlerle aynı sevinci paylaşmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Gerçekten benim için de dünden itibaren, dün öğle saatlerinden itibaren önce Kütahya, arkasından Afyon'da yapmış olduğumuz programlar ve bu sabah Kocatepe'de harekat emrinin verildiği, 102 sene evvel harekat emrinin verildiği Kocatepe'deki program ve arkasından Afyon'a değer katacağından emin olduğum Zafer Müzesi'nin açılışı ve ardından burada siz değerli STK'larla birlikte programlarımızı inşallah tamamlıyoruz. Böylece bu güzel haftayı 102 yıl önceki büyük coşkunun aynı ruhuna sahip olarak kutlamanın verdiği huzur ve rahatlık içerisinde de sizlerin aranızda olduğumu ifade etmek isterim. Bir kez daha özellikle yarın gerçekleşecek olan Afyon'un Kurtuluş Yıl Dönümü dolayısıyla sizleri, Afyonluları canı yürekten tebrik ediyorum. Allah bu güzel günlere önümüzdeki senelerde de daha güzel etkinliklerle kutlayarak erişmeyi nasip etsin. Değerli dostlar, değerli Afyonlular, tabii bizim tarihimiz fevkalade güzel örneklerle doludur. Tarihimizin her bir günü, her bir sayfası bizim için zaferleriyle, mağlubiyetleriyle, acılarıyla, kederleriyle bizim için bir milli birikimin parçasıdır. Tarihimizin hiçbir sayfasını bir diğerinden ayrı tutmayız, tutamayız. Çünkü milli kimlik ancak tarihsel bir bütünlük içerisinde milletlerin varlıklarını ele aldığınız zaman mümkündür. Az evvel Zafer Müzesi'nin açılışında da ifade ettiğim gibi bizim için bütün bu tarihsel, bu milletin, aziz Türk milletinin tarihsel geçmişi, serüveni bir süreklilik arz eder. Bunların her birisini birbirinin devamı olarak görmek mecburiyetindeyiz. Osmanlı'nın Cumhuriyet'ten ayrılması, Osmanlı'nın Selçuklu'dan ayrılması düşünülemez. Osmanlı'nın olmadığı bir cumhuriyet asla düşünülemez. Çünkü koskoca cihan devleti yıkılmış, darmadağınık olmuş, o büyük medeniyetin üzerinden maalesef büyük mağlubiyetler, kahırlar, zulümler, efendim işgaller yaşamış olan bir milletiz. Ama sonuçta o tarihsel birikimimizi kullanabildiğimiz için hem 26 Ağustos'taki büyük taarruzu gerçekleştirebildik, hem de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı gerçekleştirdik ve ardından da düşmanları 9 Eylül'de İzmir'de denize dökerek zaferimizi taçlandırdık.
Dolayısıyla özellikle sizlerden istirham edeceğim husus tarihi bir bütünlük içerisinde ele almaktır. Tarihin şu sayfası iyi, şu sayfası kötü diye değerlendiremeyiz. Bunların hepsinin bizim olduğunu, bizim milli birikimimizin bir parçası olduğunu ifade etmek isterim. Bir başka temel husus ise bizim milletimizin en temel özelliklerinden birisi hep ileriye bakmasıdır. Ta Orta Asya'dan itibaren aldığınız zaman, Anadolu topraklarına geldiğimizden itibaren, yani bugün yine 26 Ağustos Sultan Alparslan'ın Anadolu topraklarını milletimize açtığı gün şunu dememiştir bizim ecdat. Ya tamam biz buraya geldik, artık bu Anadolu'da yerleşelim, başka bir yere gitmeyelim dememiştir. Ya da kendisiyle ilgili küçük önündeki dünya neyse onunla asla yetinmemiştir. Hep ileriye doğru gitmiştir. Hep örnek veririm. Selçuklu yıkıldıktan sonra birçok beylikler ortaya çıktı. Bu beyliklerin içerisinde asker bakımından çok kalabalık olan, altınları çok olan, maddi gücü çok olan beylikler vardı. Ama bunların hiçbirisine değil de ufacık bir beylik olan, o filmlerde gördüğümüz 500 tane kıldan çadırdan müteşekkil bir oba olan Osmanlı obası bir dünya devleti oldu. Çünkü her birisi kendi içine dönüp birbirleriyle uğraşırken Osmanoğulları dedi ki hayır, biz bir Avrupa devleti olacağız. Bir dünya devleti olacağız ve hedeflerine hep ileriye doğru odaklandı. Dolayısıyla milletimizin ikinci temel özelliği budur. Biz bu işgal günlerinde bile sadece işgalden kurtulmayı değil, aynı zamanda işgalden kurtulmakla birlikte güçlü bir yeni devlet tesis etmeyi de o zamanki ecdadımız çok ciddi şekilde düşündü ve bunu önüne bir hedef olarak koydu. İkinci temel noktamız da burasıdır. Biz hiç geriye gitmez, hiç geçmişte olanları ibret alırız ama geçmişte oyalanmaz, kökü mazide olan ati diyoruz ya, köklerimizi kendi milli şuurumuzdan, kendi milli tarihimizden alarak hep geleceğe doğru, ufkumuzu geleceğe doğru genişletiriz. Öyle olduğu için de tarih boyunca büyük fütuhatları gerçekleştirmiş, büyük başarılara imza atmış olan bir milletiz. Bu milletin bir başka önemli özelliği ise hürriyetine ve haysiyetine olan düşkünlüğüdür. En zor zamanlarda bile asla kendisine birilerinin boyunduruk vurmasına müsaade etmemiştir. Allah'a şükrederiz ki dünyanın birçok yerindeki gelişmelerle kıyasladığımız zaman iftiharla görürüz ki bu millet asla emperyalizmin boyunduruğu altına girmemiştir. Asla esir olmamıştır. Asla bir şekilde başkalarının kontrolü altına girmemiştir. Bu özelliğimiz dolayısıyla, yani hürriyete ve haysiyetimize olan düşkünlüğümüz dolayısıyla hiçbir zaman emperyalizmin oyuncağı olmadık, emperyalizmin boyunduruğu altına girmedik. Şimdi Bir başka önemli özelliğimiz ise bu milletin en temel özelliklerinden birisi özgüven meselesidir. Zor şartlarda bile mutlaka büyük bir özgüven içerisinde hareket eder. En ağır mağlubiyetlerde bile bir fetih düşü görür. Öyle olduğu için de bugüne kadar gelmiş, bugüne kadar dünyada iz bırakmış, dünyanın birçok yerinde de kendisini sevenleri geride bırakmıştır. Bu özelliklerimizi bütün bu tür önemli milli günlerimizde bir kere daha hatırlamak, bir kere daha bunları paylaşmak ve bunların üzerinden yarına ilişkin, tabii ki geçmişimizi çok iyi bileceğiz. Bugünkü imkanlarımızı, potansiyelimizi çok iyi değerlendireceğiz ama esas işimiz güçlü yarınları kurabilmektir. Bizim sorumluluğumuz, yani burada sivil toplum kuruluşlarının, işte Afyon Sanayi Ticaret Odası'nın, her kim ne iş yapıyor olursak olalım, ne yapıyor olursak olalım, her birimiz aynı hedefe kenetleneceğiz. O da güçlü millet, güçlü devlet anlayışı ile yarının büyük Türkiye'sini ortaya koyabilmektir. Ne iş yapıyor olursak olalım değerli arkadaşlar, yapacağımız en önemli hususlardan birisi de, özellikle ecdattan aldığımız derste en önemli hususiyetlerden birisi de hepimiz oklarımızı aynı noktaya atacağız. Birimiz Hanya'ya giderken öteki Konya'ya gitmeyecek. Birinin yapmaya çalıştığını öteki bozmaya kalkmayacak. Her birimiz daha iyi yapmak, bir taşın üstüne bir taş daha koymak, bir tuğlanın üstüne bir taş daha, tuğla daha koymak mücadelesi içerisinde olacağız. Çünkü medeniyetimiz ortak olduğu gibi milletimiz de, vatanımız da, bayrağımız da, sancağımız da ortaktır ve hepimiz bu ortaklığın içerisinde birleşerek güçlü noktalara doğru hedefimizi büyüteceğiz. Siyasetçi siyaseti düzgün yapacak. İş adamı yaptığı işi, faaliyeti düzgün yapacak. Üniversite hocası aynı şekilde. Bilim adamı, sanatçısı, sporcusu, velhasıl toplumun bütün farklı kesimlerinde uğraşan herkes yaptığı işi en iyi şekilde yapacak ve hepsi oklarını aynı noktaya atacak. Yani güçlü ve büyük Türkiye'yi oluşturabilmek için mücadele edecek. Bu anlamda Türkiye'nin, bakın 102 yıldan bahsediyoruz. Bu 100 yıl, geçtiğimiz 100 yıllık Cumhuriyetimizin ilk döneminde sanmayın ki her şey bugünkü kadar böyle güllük gülistanlıktı. Bir büyük mücadeleden bahsediyoruz. İşte bugün orada komutanlar meydan muharebesinin hatlarını anlatırlarken şöyle gözümün önünden bir geçti. Yani karşınızda dünyanın en gelişmiş orduları, en şımartılmış askerleri. Bu tarafta ise elde yok, avuçta yok, ayağında ayakkabı yok, sırtında üniforma yok. Yokluk içerisinde bir millet, baktığınız zaman tamamıyla ortadan silinmesi lazım ama tam tersine dünyanın en büyük ordularını yenebilecek bir güce sahip.
Bu imanından, inancından, şehadet bilincinden, özgürlüğe ve haysiyetine ve hürriyetine bağlılığından kaynaklanan bir durumdur. Ve zor zamanda bu milletin büyük özelliklerinden birisi de zor zamanda bir araya gelebilmeyi başarabilmiş olmasıdır. Bunları sadece zor zamanda değil, normal zamanlarda da, günlük hayatımızda da inşallah ortak noktalara gelmeyi başarmamız gerekiyor. Ayrıca bu milletin çok temel özelliklerinden birisi de dünyanın neresinde olursa olsun ve şartlar ne şekilde olursa olsun hep mazlumun yanında, hep zalimin karşısında olmuş olmasıdır. Yedi düvel onun için Çanakkale'ye karşımıza çıktılar. Yedi düvel onun için Anadolu'nun dört bir tarafını işgal etmeye kalktılar. Biliyorlardı ki Müslüman Türk milleti sadece kendisine Müslüman değildir. Müslüman Türk milleti bütün dünyada adaleti, hakkaniyeti, insafı ve vicdanı hakim kılmak için asırlarca mücadele etmiştir. Öyle olduğu için mesela çok geziyoruz, çok dolaşıyoruz. Gittiğimiz yerde hep şunu görüyoruz. Afrika'ya gidiyorsunuz. Afrika'daki insanlar dünyanın birçok emperyalistlerinden nasıl çektiklerini kendileri biliyorlar. Beyaz adam dediğin zaman adamların gözünde bir canavar. Kendisini yok eden, ailesini yok eden, onları köleleştiren insanlar geliyor. Ama aynı zamanda bizim ecdadımızın ayak izlerini bildikleri için biz Türkiye'den gittiğimiz zaman hepsi elini uzatıyor. Çünkü biz onlara, biz sizin üstünüzde sizi sömüren bir unsur değiliz. Gelin hep birlikte el ele verelim, hep beraber ayağa kalkalım, birlikte kazanarak dünyada yeniden güçlü bir şekilde mücadelemizi sürdürelim. Asya'ya gidiyorsunuz aynı şey. Afrika'ya gidiyorsunuz aynı şey. Balkanlara gidiyorsunuz aynı şey. Kafkaslara gidiyorsunuz aynı şey. Dünyanın birçok yerine gittiğiniz zaman Türk milleti merhametiyle, adaletiyle insanlara barışı, adaleti götüren o hassas yönetim tarzıyla hatırlanıyor. Hiçbir yerde bu milletin, bizim ecdadımız bilmez miydi? İsimlerini vermeyeyim ama dünyayı böyle kendi babalarının tarlası gibi süren ve dünyanın her yerini inim inim inleterek emperyalist çizmeleri altında insanlara zulmü yaşatanlar gibi bizim ecdadımız yapamaz mıydı? Yapamazdı. Çünkü bizim milli şuurumuz insanların hiçbirisine karşı zulmetmeyi asla müsaade etmez. Çünkü biz yaratılıştan insanları yaratılışta eşit görürüz. Çünkü biz insanları, Müslümanları da dinde kardeş görürüz. Bu temel prensipler içerisinde asırlarca dünyaya hükmetmiş olan ve gerçekten adaleti getirmiş olan bir ülkenin, bir milletin evlatları olarak bugün aslında dünyanın her yerinde fevkalade güçlü bir şekilde böyle sevgiyle, sempatiyle karşılanıyorsak bunun temel nedenlerinden birisi budur.
Çanakkale'de, buralardaki mücadelelerde cephede neredeyse 10'ar metre, 50'şer metre aralıklarla cephelerde savaşan, düşmana karşı savaşan askerlerimizin, Mehmetçiğimizin o düşman askerine karşı gösterdiği insanlık tarihin en parlak sayfalarından birisidir. Kendisi yaralı olmasına rağmen matarasındaki suyu karşı taraftaki düşman askerine götürüp ikram eden ve ona içiren anlayış ancak dünyaya adaleti ve huzuru getirebilir. Onun için üzerimize çok iş düşüyor. Türkiye'nin hem millet olarak çok güçlü olması, hem devlet olarak çok güçlü olması sadece bizim için değil, dünyadaki bütün mazlum milletler için de bir umut kapısıdır. İşte en son halen yaşamakta olduğumuz Gazze'deki insanlık dışı katliamlar karşısında dünyada en yüksek perdeden en güçlü reaksiyonu gösteren ve her uluslararası platformda İsrail'in işlemiş olduğu bu suçlar karşısında, Netanyahu ve çetesinin işlediği bu soykırım karşısında yaptırım uygulanması için bütün uluslararası mekanizmaları zorlayan, bütün imkanlarıyla mazlum ve mağdur Filistin halkının yanında olan ülke Türkiye'dir. Hem devlet olarak hem millet olarak eşgüdüm içerisinde hareket eden neredeyse dünyadaki ender ülkelerden birisiyiz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilk andan itibaren devletin bütün kurum ve kuruluşları Gazze'li mazlum halkın yanındadır ve Filistin davasının yılmaz bir savunucusudur. Böyle olduğu için yeryüzünün her yerindeki mazlum milletlerle Türkiye'nin Gazze konusundaki hassasiyeti dolayısıyla Türkiye'ye şükranları artmakta, Türkiye'ye olan sevgileri, sempatileri artmakta ve gerçekten bu insanlık aybına karşı hep birlikte mücadele etmekte Türkiye'yi bir öncü olarak görmektedir. Değerli kardeşlerim, gördünüz işte Amerika müşterek parlamento toplantısında Netanyahu her kelimesi yalan olan, her kelimesi çarpıtma olan bir şov ortaya koydu. O şovun karşısında da biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak Filistin Devleti Başkanı Mahmut Abbas'ı sizler adına, milletimiz adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet ettik ve geldi. Hepinizin takip ettiği, izlediği fevkalade tarihi önemli bir konuşmayı gerçekleştirdi. Bu Türkiye'nin pozisyonunu göstermesi bakımından da son derece önemliydi. Ayrıca Türkiye Uluslararası Adalet Divanı'nda Güney Afrika Cumhuriyeti'nin açmış olduğu davaya müdahil bir ülke olarak Bu konunun sonuna kadar takipçisi olacağını uluslararası platformlarda teyit etmiş oldu. Şunu çok açık söylemek istiyorum. Bizim tarih şuurumuzdan gelen, bizim milli kimliğimizden gelen mesele dünyanın her yerindeki mazlumlara sahip çıkmayı zorunlu kılmaktadır. Nasıl ecdadımız dünyanın bilmem neresindeki bir gelişme için bana ne bundan demediyse biz de hiçbir gelişmeye, mazlumlara karşı yapılan hiçbir zulme karşı seyirci kalamayız ve bize ne bundan diyemeyiz. Filistin davasına sahiplenmemizin temelinde hiç şüphesiz Filistin davasının bizim milli davamız olmasının büyük bir payı vardır. Şunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Bazı aklı evveller ne işimiz var efendim bizim Filistin'le ilgili diyebilirler. Filistin davası bizim için bir milli davadır. Filistin davası bizim için Hazreti Ömer'in bize miras bıraktığı bir davadır. Filistin davası Filistin'i yeniden kurtaran, yeniden özgürleştiren Selahaddin Eyyubi'nin mirasıdır. Filistin bize Filistin'deki Büyük Osmanlı hükümranlığının sembolü olarak Yafa kapısının üstüne La ilahe illallah İbrahim Halilullah yazdıran Kanuni Sultan Süleyman'ın mirasıdır. Filistin meselesi bize en zor zamanlarında, imparatorluğun en zor zamanlarında bile Yahudi yerleşimcileri bir şekilde yanından kovarak Filistin davasına sonuna kadar sahip çıkan Sultan Abdülhamit'in bize mirasıdır. Filistin davası en son 1917'de Osmanlı yenilip oradan çekildikten sonra hayatının sonuna kadar Kudüs'te nöbetçi olarak kendisini görevlendiren, Osmanlı orduları çekildikten sonra bile orada kalmaya devam eden Iğdırlı Hasan Onbaşı'nın bize mirasıdır. Filistin'den bize ne diyenlere lütfen deyin ki 2 dakikanı ver de Filistin'in tarihini oku. Filistin'in tarihinin her bir sayfasında bizim aziz milletimizin payı vardır. Aziz milletimizin büyük önderlerinin bize bıraktığı bir miras vardır. Şimdi bu milletin üzerine düşen bir büyük sorumluluk da bundan sonrası için önümüzdeki dönem dünyada çok daha büyük gelişmeleri göreceğiz, öyle anlaşılıyor. Büyük gerilimlerin, büyük çatışmaların olabileceği bir döneme doğru giriyoruz. Burada Türkiye'nin üzerine düşen tarihi sorumluluklardan birisi de yeni bir dünya sisteminin kurulması için canla başla gayret sarf etmektir. Yani Dünyada bütün insanların eşit olduğu, 8 milyar insanın hiçbirinin bir diğerine hakimiyetinin üstünlüğünün olmadığı ve dünyada bütün devletlerin de egemenlikte eşit olduğu bir dünya düzeninin kurulması şarttır. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere dünyanın şu andaki sistemi bu dünyayı taşımıyor. Biz istesek de taşımıyor, istemesek de taşımıyor. Dolayısıyla burada adil ve hakkaniyetli bir dünya sisteminin kurulabilmesi için de yüreğinde buna dair eserler olan, zihninde buna dair birikimi olan milletlerin harekete geçmesi lazım. İşte bizim üstümüze burada tarihi bir sorumluluk düşüyor. Bunu Kurtuluş'un günü olan 26 Ağustos'ta burada söylemiş olmaktan dolayı da ayrı bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Önümüze hep hedef koyacağız dedik ya, güçlü büyük Türkiye hedefini gerçekleştireceğiz. Yeter mi? Yetmez. Dünyanın bütün mazlumlarının yanında olmayı başaracak bütün imkanlarımızı seferber edeceğiz. Yeter mi? Yetmez. Dünyada kimsenin zulmedemeyeceği, kimsenin bir başka millete tasallut edemeyeceği yeni bir dünya sisteminin kurulması için canla başla gayret edeceğiz. Ve Allah'ın izniyle ben önümüzdeki dönemde Türkiye'nin öncülüğünde dünya için siyaset anlamında da yeni bir dönemin başlayacağını ümit ediyorum. Gayret edeceğiz. İfade ettiğim gibi esas mesele önce bizim dünyaya bir takım şeyler söyleyebilmek için kendi obamıza bir düzen vermemiz lazım. İçeride onun için söyledim. Birimiz Hanya'ya giderken öteki Konya'ya gitmeyecek. Siyasi farklılıklarımız olacak. Hayat tarzları bakımından farklılıklarımız olacak. Düşünce farklılıklarımız olacak ama Allah aşkına kimin başka bir Türkiye'si vardır? Hepimizin Türkiye'si birdir. Hepimizin vatanı birdir. Hepimizin geçmişi birdir ve Allah'ın izniyle hepimizin geleceği de bir olacaktır. Bundan hiç şüphemiz yoktur. Bunun için gayretle çalışacağız. Bunun için bütün imkanlarımızı özellikle milli birlik ve beraberliğimizi sağlayacak bu tür tarihi günlerden istifade etmek bakımından bütün imkanlarımızı sonuna kadar kullanacağız. Genç nesillerimizi ümit içerisinde yetiştireceğiz. Az evvel valiliğe girerken bir kız çocuğumuz bir de erkek çocuğu bize çiçek takdim etti. Kız çocuğuna dedim ki ne olacaksın? Ben dedi uzay istasyonunda çalışacağım. Uzay mühendisi olacağım dedi. 8-9 yaşında ancak. Erkek çocuğu biraz daha küçük. O da 6-7 yaşında. Sen ne olacaksın dedim. O da ben de pilot olacağım dedi. Gittiğim her yerde soruyorum. Özellikle Anadolu'yu dolaştığımızda bu bilgisayar laboratuvarlarında ya da yüksek teknolojiyle ilgili çocukların yetiştirilmeye çalışıldığı sınıflarda soruyorum.
İşte ne olacaksın? Sonra biraz daha genel sorular soruyorum. Aranızda Türkiye'nin uzay istasyonunda çalışmak isteyen var mı diyorum. Neredeyse hepsi el kaldırıyor. Daha şimdiye kadar bir tanesi demedi ki ya sen aklını peynir ekmekle mi yedin? Türkiye'nin uzay istasyonu mu var diye soran olmadı. Çünkü çocuklarımızın hepsi biliyor ki Allah'ın izniyle böyle gidersek Türkiye'nin en yakın zamanda uzay istasyonu da olacak, dünyanın en yüksek teknolojilerine sahip olan dünyanın büyük ülkelerinden birisi olacak. Özgüveni genç nesillerimize mutlaka aşılayacağız. En kuvvetli şekilde aşılayacağız. Karamsarlığa evet iyi olmayan, doğru olmayan şeyler de olabilir. Ama karamsarlığa asla obamızda yer vermeyeceğiz. Karamsarlık geleceğin en büyük düşmanıdır. Tekraren söylüyorum. Karamsarlık geleceğin en büyük düşmanıdır. Karamsar olanların hele hele ya bizden bir şey olmaz diye düşünenlerin, hele hele biz Batılıların karşısında, gavurların karşısında ezildik, yenildik diye düşünenlerin yapacağı hiçbir şey yoktur. Onlar gitsinler bir köşede ağlamaya devam etsinler. Bu milletin en önemli meselelerinden birisi özgüven içerisinde yeniden güçlü ve büyük Türkiye inşa etmektir. İnşallah bu önümüzdeki dönemin Türkiye'nin gelişmesi, güçlenmesi, daha büyük bir ülke olarak dünya milletleri arasında yerini alması bakımından önemli, fevkalade önemli bir dönüm noktasına giriyoruz. Size şunu söyleyebilirim. Bütün katıldığımız uluslararası toplantılarda ben bu bir yıl içerisinde herhalde 200'e yakın meclis başkanı, başbakan, cumhurbaşkanı vesaire görüşme, ikili görüşme imkanı oldu. 13 uluslararası toplantıya katıldım. Bunların hepsinde herkesin gözünde Türkiye'nin yeri bambaşka bir yerdedir. Türkiye'ye kızan, Türkiye'ye bir takım rekabet ilişkisi içerisinde olan ülkelerin temsilcileri bile Türkiye'ye karşı hayranlıklarını ve Türkiye'den pozitif beklentilerini gizleyemiyorlar. Üzerimize düşen sorumlulukların bilincinde olacağız ve inşallah çok daha güçlü bir ülkeyi hep beraber ileriye doğru taşıyacağız. Ben bu vesileyle bir kere daha bu güzel zafer haftasının, siz bir hafta kutlayacaksınız, iki gününde ben de sizlerle beraber oldum. Bu zafer haftasında sizlerle beraber olmaktan büyük bir onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Böylesine önemli, anlamlı, tarihi bir birikime sahip olmak bir şehir içinde fevkalade güzel bir değerdir. Bu değeri daha iyi bir şekilde istifade ederek ileriye doğru taşımak gerekiyor. Ben bu vesileyle Türkiye'nin düşmanın tasallutundan kurtulduğu, Kurtuluşa giden yolun kapılarının sonuna kadar açıldığı 26 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni ve arkasından Büyük Taarruz'la birlikte 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı sağlayan bu mücadelenin öncülerini, başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere bütün komutanları, isimlerini bilmediğimiz, mezar taşları bile olmayan, hatta nerede yattıkları bile belli olmayan isimsiz kahramanları minnetle, şükranla yad ediyorum. Bu anlamda bu toprakların en önemli özelliklerinden birisi de neredeyse her santimetre karesinde şühedanın kanının var olmasıdır. Bu bilinçle de inşallah daha da ileriye gidecek ve genç nesillerimize de bu anlamda milli kimliğimizi aşılamayı başaracağız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu toplantıyı organize eden Sanayi ve Ticaret Odası Başkanımıza ve heyetine çok teşekkür ediyorum. Siz saygıdeğer sivil toplum kuruluşlarına, her birinize kendi uğraş alanınızda üstün başarılar diliyorum. Ve sizlerden beklentimizin de şu olduğunu ifade etmek isterim. Biz adı üstünde sivil toplum kuruluşları, sivil toplum kuruluşlarının kamu gibi davranmasını beklemeyiz. Biz kamu olarak sivil toplum kuruluşlarının önünü açarız, imkanlarını hazırlarız. Ama esas işi yapacak olan sizlersiniz. Yani sivil bir iradeyle, hükümet gibi düşünmeyen, hükümetin fonksiyonlarına ilave bir takım fonksiyonlarla millete hizmet etmekle sivil toplumu daha güçlü hale getirmemiz lazım. Güçlü Türkiye'nin temel ayaklarından birisi de güçlü sivil toplum kuruluşlarıdır. Eğer her biriniz kendi faaliyet alanınızda ana akım kuruluşlar haline gelmeyi başarırsanız aslında Türkiye'ye yapacağınız en önemli katkılardan birisi de budur. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Afyonlu kardeşlerimizin daha büyük, büyük ve güçlü bir Afyon'un öncüsü olmasını temenni ediyorum.